Suyunu çekti Meryem teyze.
Kapat altını o zaman İpek. Ha kapağını da kapat da sıcak kalsın.
Ben üst katı kontrol edip geliyorum Meryem teyze.
Dur onu ben yapayım.
Yok yok. Ben üst katı kontrol ederim, sonra gelip buradaki işleri bitiririm.
Ben şimdi bir şey anlamadım. Bu ne yapmak istedi? Hani onu da ben yaparım, bunu da ben yaparım. Aklı sıra yani siz bir işe yaramıyorsunuz, bütün işleri ben mi yapıyorum demek istiyor.
Sizden zaten bir şey bekleyen yok ki Fatma. Siz bir ömür boyu bu evde hiçbir şey yapmadan yaşayabilirsiniz. Yeter ki bana ve İpek'e bulaşmayın.
Benim kimseye bulaştığım yok. Aksine sürekli benimle uğraşıp duran sizsiniz. Ki ısrarla yapmayın dememe rağmen. Anne,
Canım.
ben acıktım.
Hazırlayayım annem ben sana bir şeyler.
Anne hazırla, sonra çardağa gel.
Tamam çocuğum.
Burası çok basık.
Alo?
İpek, kızım nasılsın?
Çalışıyorum anne. Sen dışarıda mısın?
Bankaya gidiyorum kızım.
Bankada ne işin var?
2 yıllık emlak vergisi borcu geldi. Hazım her yıl vergi yatıracağım diye para alıyordu ama...
Yatırmamış değil mi?
Yatırmamış kızım. 2 yıllık borç geldi.
Annem bak ben yarın maaşımı alacağım. Hallederiz, sen üzülme tamam?
Biliyorsun kızım, ben son zamanlarda öyle pek...
Annem bak üzme kendini. Orası ikimizin de evi. Bugüne kadar her şeyi sen hallettin. Bundan sonra da ben yaparım. Anne benim kapatmam lazım. Sonra ararım.
Her şey yolunda mı İpek?
Evet.
Gel.
Bir isteğiniz var mı diye bakmak için gelmiştim Sultan Hanım.
Yok İpek, bu odada yapacak bir iş yok ki.
Özür dilerim.
İpek, Sinan'la vakit geçirmeni istemiyorum.
Bunu senden Selda da isteyebilir, Sinan da isteyebilir ama kesinlikle kabul etmeyeceksin. Yerini bilirsen Meryem gibi hayatın boyunca burada kalabilirsin.
Ben hayatım boyunca burada kalmayı düşünmüyorum Sultan Hanım. Üniversite sınavının sonucuna göre kalıp kalmamaya karar vereceğim.
Hangi şehri kazanırsan kazan, bütün masraflarını ben karşılayacağım.
Bazen Nesrin'e hak veriyorum. Sultan Hanım bizleri çok küçümsüyor.
Aa, İpek,
Odaları kontrol ediyordum.
benim odama bakmana gerek yok. Sen iyi misin?
İyiyim Tuğba Hanım.
Ah babaanne. Hadi Nesrin'i anladım. İpek'in ne suçu var?
Gel.
Babaanne, kendini niye odaya kapattın? Nesrin'in seni bu kadar sinirlendirmesine izin verme.
Kızım ilk geldiğimde sen beni uyarmıştın. Gerçekten de bu kızın gitmesini istemekte haklıymışsın.
Bunu benden başka kimse görmüyor ki.
Ben görüyorum. Ama annen nedense onun koruyucu meleği oldu birdenbire.
Hayır babaanne, uğraşmak istemiyor sadece. Geldiği ilk günden beri onu göndermeye çalıştı ama başarılı olamadı. O da pes etti artık.
Ama ben pes etmeyeceğim.
Bunu yapsan yapsan sen yapabilirsin sadece babaanne. Biliyorsun babamın üzerinde tek etkili kişi sensin. Ama kolay olmayacağını bilmen gerek.
Onları bu çatı altında yaşatmayacağım ben. Müştemilat yapılsın, oraya gidecekler.
Sonrasına bakarız diyorsun.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.